Evet sevgili YouTube, herkese merhabalar efendim. Yeni bir indirim videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle Epic Games'in indirimlerinde 10 lira ile 20 lira arasında bulduğum, oynadığım, fikrimin olduğu 9 tane oyunu tartışacağız. Sizlere önereceğim. Sizlerin de önerisi varsa yorumlara beklerim. Videoya geçmeden önce kanala abone olur, videoyu beğenir ve yorum yaparsanız çok sevinirim efendim. O zaman hiç vakit kaybetmeden hemen geçelim ilk oyunumuza. İlk oyunumuz XCOM 2. Kendinden sonra gelen aynı türdeki oyunlara XCOM benzeri yaftasını vurmamızı sağlayan o muazzam oyundayız hanımlar beyler. Tactical Strategy, sıra tabanlı bir oyundur kendisi. XCOM'un ikinci oyunu 10 lira 95 kuruş şu anda, 11 lira bile değil. Bir çikolata fiyatına alabileceğiniz, dünyayı uzaylılardan kurtaracağınız, kendi hikayesi olan, karakterlerinizi, askerlerinizi geliştirdiğiniz muazzam bir oyundur. Eğer bu tarz oyunları seviyorsanız XCOM bu işin babasıdır. Başka da bir şey söylemiyorum. Burada oynanış videosundan kesitler varsa oradan biraz bakayım, göstereyim diyeceğim ama sanırım yok. Neyse, çok uzatmayacağım bu videoyu inşallah. Yani öyle tahmin ediyorum. Hemen ikinci şeyimize geçelim. Oyunumuza. Batman Arkham Knight, Arkham City'den sonra en çok tutulan oyunlardan Batman Arkham Knight 12 lira bile değil. Bunu da almanızı, kütüphanenizde tutmanızı tavsiye ederim. Daha sonra oynarsınız. Hiç oynamazsanız bile, yani Batman serisini biliyorsunuz zaten. Ne diyor? Arkham Trilogy'sinin Epic Conclusion son oyunu. Developed exclusive for New Gen, Batman Arkham Knight introduces Rocksteady's uniquely designed version of the Batmobile. Ha, Batmobile'le falan geliyor. Oyunlar birbirine karışıyor. Bir sürü Batman oyunu var biliyorsunuz. Batmobile'de kullanabildiğiniz bir oyun bu. Yani çok şey olduğunu hatırlamıyorum. Böyle ekstrem bir araba yarışı simülasyonu gibi düşünmeyin tabii Batmobile kullandığınız zamanlarda. Ama ve lakin dövüş mekanikleri olsun. Batman'in biliyorsunuz daha önceki videolarda anlatmıştım. Dövüş mekanikleri kendinden sonra gelen oyunlara da bayağı ilham kaynağı oldu. Mutlaka almanızı tavsiye ettiğim oyunlardan bir tanesi bu da. Batman Arkham Knight.
Bir sonraki oyunumuz hanımlar beyler Surviving Mars. Surviving Mars'ı bayağı bir süre önce, hatta şunları da yanlış hatırlamıyorsam Epic hep bedavaya vermişti. Şöyle baktığımız zaman Surviving Mars'ı da Epic zamanında bedavaya vermişti. Umarım almışsınızdır. Almadıysanız tavsiye ederim. Ben de bunu bayağı bir oynadım. Surviving Mars hanımlar beyler, Mars'ta bir koloni kurduğunuz bir şehir yapma simülasyonu. Yani City Skylines tarzı oyunlardan hoşlanıyorsanız buna da bir göz gezdirin derim mutlaka. Koloninizi yapıyorsunuz, domunuzu, böyle dom dediği şu şeyler var ya en başta gösterdiği videoda. Şunlar. Bunların her biri bir dom. Yaşam alanını oluşturuyorsunuz, kaynak üretiyorsunuz. Çeşitli doğal afetlere karşı, işte kum fırtınası gibi mesela, şehrinizi geliştiriyorsunuz, savunuyorsunuz. Ve sonrasında Mars'tan kaçıyor muydunuz? Başka bir gezegene mi gidiyordunuz? Yok ama öyle bir şey yoktu ya. Öyle bir şey olduğunu hatırlamıyorum. Bayağı oldu çünkü bunu oynayalı, çok da hatırlamıyorum ama güzel, keyifli dakikalar geçirdiğimi hatırlıyorum hanımlar beyler. Seviyorsanız şehir yapma strateji oyunlarını, bu oyuna da bakmanızı tavsiye ederim. Sıradaki oyunumuza geçelim biz de. Tavern Master. Steam kütüphanemizi karıştırırken de anlatmıştım. Tavern Master bende Steam'de var burada. Aynen yok. Daha yeni hatta Steam kütüphanesi ikinci bölümde anlatmıştım. Tavern Master arkadaşlar, kendi orta çağda kendi hanınızı inşa ediyorsunuz. İşte gördüğünüz gibi masalarınızı, bira fıçılarınızı, daha sonra şaraptı bilmem neydi falan filan onları koyuyorsunuz. Bazı şövalyeler geliyor, onları göreve gönderiyorsunuz. Görevle birlikte işte size değişik resource'lar, malzemeler, kaynaklar getiriyor. Büyütüyorsunuz, genişletiyorsunuz hanınızı, para kazandıkça, prestij kazandıkça işte paket servise falan geçiyorsunuz. Garson alıyorsunuz işe, şef alıyorsunuz, temizlikçi alıyorsunuz gibi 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 böyle genişlettikçe genişletiyorsunuz. Bir yandan da research'ler de vardı. Onları da açmanız gerekiyor. Ondan sonra sıfırlayıp şeye geçiyorsunuz. Kış hanı diye bir şey açılıyor. Kışın soğuğunda insanları hana çekmek için değişik stratejiler kurmanız gerekiyor. O da bambaşka bir challenge oluyor. Yine bir simülasyon oyunu. Benim sevdiğim tarz oyunlardan bir tanesi. Tavsiye ederim. Bir sonraki oyunumuza hemen geçelim. Ne varmış bakalım hemen. Tavern Master dedik ve tabii ki Disco Elysium. Hanımlar beyler, bu fiyata böyle bir oyun bulamazsınız.
Bu oyunu satın almadıysanız hala lütfen artık alıverin gari ya. Yani geçen indirim videosunda da aynı şeyi söylemiştim. Lütfen bunu alın. Dursun. Hiç oynamasanız bile ömrünüzün sonuna kadar dursun ya. Çoluğunuz çocuğunuz oynar sizden sonra. Siz bu dünyadan göçüp gidin. Sizden sonra oynayacak birileri çıkar yani sizin hesapla. Bu oyun bir epik destan gibi. Öyle söyleyeyim. Bir rol yapma oyunlarının babalarından sayılabilecek. İşte Baldur's Gate 3 tadında. Aynı bence muadili neredeyse. Yani aynı derken tarz olarak, tür olarak aynı ama tarz olarak tabii ki aynı değil. Burada verdiğiniz kararlar sizin karakteriniz olan bu polis arkadaşımız var. Bir tane dedektif. Onun hayatını etkiliyor. Çok fazla spoiler vermek istemiyorum. Bir epik destan oyunu oynamak istiyorsanız verdiğiniz kararların da çok önemi var bu oyuna. O tarz oyunları seviyorsanız mutlaka alın. Sevmiyorsanız da alın. Dediğim gibi daha sonra oynayan biri bulunur. Superhot Mind Control Delete 16 lira. Bu bir aksiyon oyunu ama bir yandan da beyninizi kullandığınız, öyle patata kütede gittiğiniz bir oyun değil. Ara ara oyunu aksiyonunu durdurduğunuz, zamanı durdurduğunuz ya da yavaşlattığınız, düşmanlarınızın elinden silahlarını alıp onlara karşı kullandığınız, çevredeki elementleri de ayrıca düşmanlarınıza karşı kullandığınız enteresan bir oyun. Bullet time'lar da var, bakın yavaşlatıyor işte. Burada aslında her şeyi gösteriyor. Bakın kılıçla da, pompalı tüfekle de, pistol'la da. Öf, kılıcı da mı kılıçla mermiyi de mi engelleyebiliyormuşuz? Bak onu bilmiyordum ha. Bu oyun hakikaten aksiyon severler için biraz da böyle aksiyon derken nasıl diyeyim, böyle Quake gibi, Half-Life gibi pure böyle saf aksiyon değil. Tamamen stratejinizi de kurabileceğiniz güzel bir aksiyon oyunu. Benim sevdiğim bir oyun. Mutlaka tavsiye ederim. Devam ediyoruz. Hemen bakıyoruz. Kaç oyun oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6 oyun oldu. 3 oyun kaldı. Dying Light. Dying Light'ın ikincisi çıktı biliyorsunuz. Ama o biraz tabii pahalı olduğu için şu anda girmeyeceğim o işin içine. 10 lirayla 20 lira arası oyunlara bakıyoruz. Dying Light benim oynadığım en iyi ilk 10 oyuna girer. Şimdiye kadar oynadığım.
Ben çok seviyorum Dying Light'ı. O parkur öğeleri olsun, o crafting mekanizması olsun. Daha sonra The Following DLC'siyle işte araç kullanma, aracınızı modifiye etme olsun. Muazzam ve bir muazzam şey var ki benim en sevdiğim yönü. İşte şu arkadaşlar var ya, şu volatile'lar, gece çıkanlar. Bunlardan kaçmak var ya, o kadar keyifli ki gece experience kasmak. Üf. Hele oyunun sonu, neyse söylemeyeceğim sonunu. Oyunun sonunu söylemeyeceğim ama bunlardan bolca karşımıza çıkıyor. Onu söyleyeyim sadece. Hala alıp oynamadıysanız Dying Light'ı, ben 2'yi alacağım, onun için para biriktiriyorum falan filan, bir eskimiştir falan diyorsanız hiç öyle düşünmeyin. Kesinlikle ama kesinlikle vereceğiniz paraya zaten 17 lira 70 kuruş değer ya. Harika bir oyundur. Hikayesini hiç söylemiyorum bak. Hikayesiyle çok güzel. Grafikleri de çok güzel. Baksanıza ya, şuna bir bakın ya. Ya şöyle bir şey kaç oyunda görebilirsiniz acaba? Harika. Ya hastasıyım, şu volatile'ların hastasıyım zaten. Bunlardan kaçmak zaten bambaşka bir eğlence, keyif. Mutlaka tavsiye ederim. Hikayesi için de mutlaka tavsiye ederim. Üzüyor yani bazı yerleri hikayesi insanı. Evet, son iki oyunumuz. Dying Light kesinlikle. Yani bu 20 liralık oyunlarda size anlattığım bütün oyunlarda tavsiye edebileceğim bir numaralı oyun Dying Light'tır. Disco Elysium falan değil yani. Alın köşede kalsın demiyorum bak bunun için. Alın oynayacaksınız diyorum Dying Light'ı. My Time at Portia, ben bunu yıllar yıllar önce şeyden oynamıştım. Torrent indirip oynamıştım, öyle hatırlıyorum. Bu biraz chill takılmalık. Yani şöyle söyleyeyim, zaten videosunu da koymamışlar buraya. Siz şu karakteri canlandırıyorsunuz. Yani, yanlış hatırlamıyorsam atıyorum neydi? Bir sawmill yapmanız lazım. Bu plank neydi o? Kereste. Heh. Kereste üretmek için kullandığınız o masa var ya, marangoz masası, testeresi. <coughs> Onun için bir yere gidip bir şey almanız gerekiyor. Atıyorum bir normal testere almanız gerekiyor ya da bir motor almanız gerekiyor. Gidip onu alıyorsunuz, maceraya atılıyorsunuz, geliyorsunuz, base'inizi bir tık geliştiriyorsunuz, işte sawmill yapıyorsunuz. Ondan sonra sawmill'inizi yaptınız mı? İşte taş kırmak için atıyorum. Tamamen bunları sallıyorum. Size asıl olayını anlatmaya çalışıyorum. Taş kırmak için çekiç bulmanız lazım. Başka bir maceraya atılıyorsunuz. Çekici alıp geliyorsunuz. İşte base'inizi, işte köyünüzü geliştiriyorsunuz. Bir tık daha geliştiriyorsunuz. Yani Bunun sonu yok. Sürekli gidiyorsunuz, bir şeylerle dövüşüyorsunuz, çarpışıyorsunuz. Köyünüzü geliştirmek için malzeme topluyorsunuz, alıyorsunuz, geliyorsunuz. Böyle sonsuza kadar sonsuza kadar demeyeyim de bayağı bir gidecek bir oyun. Hikayesi neydi? Tamamen aklımdan çıkmış. Kusura bakmayın, onu hatırlamıyorum. Ama 17 lira 80 kuruşa eğer sizi de benim gibi içine çekerse saatlerinizi gömebileceğiniz bir oyundur. Ucuzdur. Tavsiye ederim. Gelelim son oyunumuza. Neymiş bakalım, ben de unuttum vallahi hangi oyundu. My Time at Portia ve son oyunumuz da BioShock The Collection tabii ki. Hanımlar beyler, BioShock benim çok sevdiğim tarzda bir oyun değil. İlk oyununu BioShock Remastered oynamıştım. BioShock 2'nin Remastered versiyonu ve BioShock Infinite. Yo, BioShock Infinite mi oynamıştım? Hatırlayamadım hangisini oynadığını. Bu üçünün bir arada olduğu bir paket bu. Ve sadece 19 lira 80 kuruş. Yani bunları alın, oynayın. Aksiyon seviyorsanız. Ben BioShock evrenini çok fazla... Şurada gireyim de şuradan göstereyim size evrenin nasıl bir şey olduğunu. Silahları olsun, düşmanları olsun, o tarzda silah ve düşmanları çok sevdiğim bir oyun değil. Değişik değişik silahlar var, değişik değişik mekanlar var. Fantastik yani. Şu çizgi film tarzında olanları çok bayılmıyorum. Çok içine çekmiyor beni. Ya bu da çok çekmedi. Ama aslında belki biraz daha şans versem 3 oyunu birden bitirebilirdim diye de tahmin ediyorum. Çünkü işin aksiyon kısmını gerçekten çok iyi kotarmışlar. Harika yapmışlar diyebilirim. Yani şuraya baktığınız zaman 20 liraya bunun gibi 3 tane oyun alıyorsunuz ya. Düşünün. Hikayesi de var bunun. Hikayesi de güzel diye hatırlıyorum. Hatta ben buna bir şans vereyim ya. Ben niye bunu oynamıyorum lan? Oynayacak oyun arıyorum. Oynayacak oyun da aramıyorum. Bir sürü oyun var. Oyun seçemiyorum. Neyse hanımlar beyler. Burada bitirelim. Çok da uzatmayacağım artık, yeter gari. Çok konuşuyorum. 9 tane oyunumuz 10 lira 20 arası, 20 lira arası 9 tane oyunumuzu sundum size. Umarım içlerinden beğendiğiniz vardır. Bunlardan size tekrar söylüyorum, Dying Light'ı kesinlikle almanız gerekiyor almadıysanız. Diğerleri, bundan sonraki indirim videolarında hep aynı şeyi söyleyeceğim. Bu seçtiğim oyunlardan size mutlaka şunu alın, diğerlerini size bırakıyorum diyorum. Dying Light'ı kesinlikle alın ama Disco Elysium'da bir köşede kalsın derim. Bu fiyatları bir daha bunları bulmanız zor olabilir, haberiniz olsun. O zaman kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Sizin de vardır belki 10 lira 20 lira arası aldığınız oyunlar. Onları da belki bize yorum olarak sunmak istersiniz. Fazla uzatmak istemiyorum artık. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın diyorum. Bye bye.